Sakarya 4,6 büyüklüğünde depremle sarsıldı. AFAD depremin merkez üssünü Hendek olarak açıkladı. İlçede saat 16:08'de meydana gelen sarsıntı yerin 7 kilometre derinliğinde gerçekleşti. Deprem anı bir iş yerinin güvenlik kamerası tarafından kaydedildi.
Sakarya ilimizin Hendek ilçesinde 4,7 büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. İlk aldığımız bilgilerde Vali Bey'le de az önce görüştüm. Herhangi bir can veya mal kaybı söz konusu değil.
Paniğe neden olan deprem başta İstanbul olmak üzere çevre illerden de hissedildi.
Geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Tabii değerli arkadaşlar, bu depremler şunu bize net gösteriyor ki kentsel dönüşüm bizim için kaçınılmazdır ve acil bir şekilde kentsel dönüşümü ülkemizde bu süreci tamamlamak zorundayız. Bu süreci de vatandaşımız